Salam dostlar kanalıma videoma hoş geldiniz kanala abone olmayı like atmayı ve bildirimler açmayı unutmayın bir de hoşunuz cesur videomun videolarımı paylaşmayı unutmayın ne aşkım ne yapıyorsun hadi çöz seni soğuk böyle bu havada öyle ki gün bundan evvel kar da şimdi çünkü sıfır havalar burada çok böyle gizli şeydi hayvanlar da cize döndü değil mi sen eski soğuk istedi Heyvan böyle tempin değişen şeydi. Ama gördüm bu sarı vardı lan bilirdim. Aslında Hem böyle bu renk. Yapın o idi. Ama hayatım yani bilmiyorsanız da kanalın eski videolarına gidip bakabilirsiniz. Bakabilirsiniz ve orada gördüğünüz şu sarını. Yani bundan evvel attığım videoda görünür. Yani 15-20 gün video atmamışım çünkü telefonu sındırmıştım. O yüzden tezden attım. Hele öyle ya. Ay hadi. Tastıkları. Aşk çok. Şimdi yani size artık böyle, dostlar bir şey göstereceğim. Şuraları, buraları bakın. Gördüğünüz gibi bu araları yani. Pencere, kalp pencere hazırdır. Öyle mi? Evet. Buraları böyle balçıklayacağım. sonra yani bunları buraya salacağım. Mesela bu tahtalar ve o tahtaları da şimdi zehirlen elleyeceğim. Ya bu da aynı şekilde buralar de. mesela diye bak. Ardılan bura yok. Ama bu böyle aralar mesela bu buralar falan. Görürsüz de diş diş de. Mesela aralar azdı ya dağlıktı. Da. Helal olsun bu tesbihi. 5.da olmaya hazırdı. Yani bir iki kaset bu bomdan gelsin bir iki yani bir başka da olsun. Mesela bir bükücem bir yoksa başkasında da bir 30 30'dan 35'ten çok oldu ne kadar istersen böyle şöyle şöyle bu uzun bir şey ya benden uzun diyelim 2 metre falan o ya yani ben bu başta gördünüz bu tarafta o yanda klon kolsun klon seçip şöyle şimdi göstereyim onu da de dostlar bak, burada klon var ya Burası biraz uzun. Buranın oyunu seçip buranın üstünde bile bütün torpa kayacağım. Şey olsun diye. Kapımızın petle sıkırılıp ki. Lan petle var. Dur lan nerede bu? Aa. Bu burada kırılmış. İşte buna kırılmış. Yardıma düşen de bu petle sıkardır. Aha bu da test Bu Bu bir test kayırlı. Gel kaç da ben söyleyeyim. Bu şey filan zaten belki şey yapalım belki de işte tullarım. Değil Bir şey lazım olur. diğer dostlar bulardı. da. sonra yuva yapacağım. Güzel dedim. Fela İstiyorsan. Bu da bir daha yumurtlayıp ya, çift yapmıştı. Yani düzelende göstermeyeceğim. Yani kanala abone olup like atıp bildirim atmayı istedim düzelerin ya yani göstermedim taçla bununla da böyle olsa düzeler göstermiyoruz ama yani taç 120 130 abone geçsin diye kadar bir destek olsunuz çözeceğim de burada altta da var bunun altta da tahta var ham bu da tahta biraz o anda damda var bir biraz da bir şurada inin içerisinde yer var şurada var ya yani o da böyle tahta bakar bu biraz bu şu düz tahta var ya, tek ama şu şundan. Ne oldu? Kanala like olup abone atmıyorlar mı? Ne poponun gibi sevdim ha. Şükür. Çe. Bazı ve sen dost tanıştır böyle bir şey. Her hafta sen mende her hafta elde bir hayvan dişi dostlar. Eğer bu sıktı sabah. Düsən, ala gəlir. Düsən, sıxdı, ala gəlir. gəlir. Yəni dır olanlar gəlmişsən, cır toqlan deyir, dönmələ var. Gəl, yəni baxsın düşən obo hero, amma konkret gəlmirdi cırları. Amma bu gördüyüsə də sıxdır. Düsən. Ana somanı bu qarə idi. Ana alınıb xüşübdü. Başında quruzla çıxmışdı, yonu tük. O vaxt da quruz bu oturur, hə? Vəziyyət orada kirmanmış. Sən baxın. Bir dənə dönmə tapın. Ha, uzun DÖNME o yerdə. Nəsə gəl bunu düşdürək. Düşdürsən. Hündürlə işin çıxıb O da özün günə ver. Həm isti deyil həm. Çox isti özdə. Yəni bir isti. Sən də yanına get Nə yapıyorsun? Ay, yedin əslində. Bir də qovdal vermişdim. İyilər boğazında qaldı. Gözlə. Duracağıq. Çiriyə. Oy, susdur lan. Duracağıq. Qətikə səs. Ha. Məsəhər zaman da boğazıma belə tutursuz. Baxın, belə bilirsən, özü içəridə ötmür, səsi nədir? ötürüştü. Baba bilirsen özü ötürür yavaş yavaş. Burada ilişki aldı, aldı. Ee, o baba kaldı aldı. O bilinçli şey boynu. Ona koymuyor ya mi? İstesin bir boğazını böyle Ötürebildim. Ayrıca Desimizləsmişəm, qaçırsan, ötürsündü. De. Elə qal. <türüm> ah, ya, saat seçim populyar oldu evdə. Tabancə görsüz, gələmə o dönmədi, ax. O, əştabı vurur, çəkir, şey amma vaxtı gələ gəlmirdi. O, ona onu ona... xorusa girmək istəyirdi, ata xoruza. Vaxtda xorusa girmək istəyirdi toğaşmana, toğaşdır. Bu belə burda çolpan vurub şey edir. Toğlan düşdürdün deyir. İstəyirsən toğonu ona ah, yatır. Toğlar istəyirsən götür, bül nəjó. Sümükləri dağmış kimi varlar. 9 aylıqdır. Mayda çıxan düzəldir. Ha, ah, toğor yaşlıdır bu, sümülləri aldı. O söhbət var da. Toyğun yaşla, o yaş bir deyil ki. Baş söhbət. Hə, stressimiz. Də görək dəçi bu pambuq zərtən un yanında böyümüş şeydir. Balçaqdan da vurubsa, gözü qorxur da stressimiz. Deməsən o şortuz sarı cəsdə gərir. Sadici sən birəsə. Baxın. Gəl burax. O, həsan xırzı tutdu mə. Şat tutma istəmir. Nəsə baxın, o çıqdı. O bildin stabil. Yaxı, sifətində gərsən dönməli. Herak çok şuramadan dönmeli. Özü günü versen. Aşağı ot kümle üst. İsti domanı günü ver. Neyse gel. Sen de kalmış. Ne deyik? Ne deyik? Ne sıkıntısı? Ot istesen öyle bir şey. olan şey diyorum ben. Ay onun boğazına pis kalır. nəsə video dən sırun şey eləyərəm çox qaba lenton çəkistə zırtdoyuq nə sıran başa edirəm 5 dəqiqəlar nəsə söhbətimizdə sən bir dəyə vurmasan olmur heç biri omayı zırların tutnuklu bu və bu yürçülərin hamsını vurub qalan biraz anaş toyuqlar da o bir az o boyunçu çal içişnə də dönmələdə birdən anlaşıdı Allah sen ya cöyünde bakın da büyüsü de yani Şu tıkılı şey dönmedi bir şey Lan o ne alakası lan Ha olmasını öldürüz Yani ben ki bugün uzun video atarız Size video sanın Ama ya bununla O falan isteyen var belki Bunlar verdim korusu da belki verdim Noldan böyle yeni set yarım Yeni sferalar yeni kovuzlar O zamanı 2 yaş 4 aylıq. Yəni qocaldı istəsməsə, məsələn, damazlıq heyvan saxlasansa 6 aydan oyuna keçməməlidir. Nə qədər ki, şincu usuludur, 6 aydan oyuna 6 ildən oyuna keçsə, bağış düşülmür. 6 ildən oyuna keçən kimi o, yəni heyvandan qol çalıb da, yəni gərək məhfumuzun da, yani, da süyəsən, xeyir eləyən şeydir. Heyvan özü qocaldı. O saxlasa mısan 2 yaş, botaq 4 yaş kimi saxla. Yani, 4 yaşın sonra mütləq heyvanı dəyişməsin. Çox qocallar da da istəyimizə. Heratın stabil yaşama ömrü 10-12 illik. 12 dəminə Herat çıxmır. Fərələ 800-900 yaşaşır. Eləmi? Yox, o məcələ. Toyuqdur, toğunsta 3 il yaşayır, 3 ildən sonra belə xamını kəsir. Bir təzəlim teması. Olmaq, nə, el, olmalı el olmalıyam. Məndə istən olsa xoruz da verəcəm. Bunları da yeni setləyəcəm. Hoşcağınız. Görüşəndik. kanala abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Beğendiyseniz de videomu paylaşmayı da unutmayın. Bay bay.